Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kısa bir açıklama yapacağım. Geçen salı evet video yükleyemedim çünkü turnuvadaydım, yurt dışındaydım. Önceden çekim yapmam gerekiyor bundan sonra. Çünkü Perşembe günü tekrar turnuvaya gidiyorum yurt dışına. Sharjah Master'da oynayacağım. O yüzden salı günleri için önceden çekim yapmayı planlıyorum. Yükleyeceğim. Yani düzenli yapmaya çalışıyorum. Mesajlarınızı aldım. Evet, Philidor savunmasında at D4 de oynanıyor ama vezir D4 oynayayım dedim ben. Vezir merkezde kalıyor. İlginç bir varyant. Merkezdeki vezir çok kuvvetli. Şimdi burada B3 fil B2 şeklinde gelişebiliyoruz. Güzel bir sistem. Çünkü A1 H8 çaprazında bir baskı kuruyoruz. Daha sonra fil B2 uzun roktan sonra bir atak başlatacağız. Kale H E1 oynayıp şah kanadından bir atak yapmayı planlıyorum. At D5 fikirlerim olabiliyor her zaman. Bu arada güzel Fethiye'mizdeyim arkadaşlar şu an. Dersleri buradan yapıyorum. Şimdi fil F6 istiyor. Fil F6'ya vezir D2 oynayabilirim. H3 planlıyorum. Fil F6, vezir D2. At E5'e at D4 gelebilirim. Sonra F4 istiyorum. Evet, fil G5'ler F4 yüzünden olmuyor. At D4 oynadıktan sonra. Şimdi fil G5'te veziri açmaza alıp vezir kazanmak isterse F4'üm var. Bir ara tabii şah B1 kaçmak gerekiyor. Çünkü her an böyle bir tehditle karşı karşıya kalabiliriz. Vezir kaybetmek istemeyiz. Şu an F4 istiyorum zaten. F4 G4. Evet, şimdi at C6 oynadığımda değişmeyi düşünmüyorum. Çünkü taşları sıkışık konumda siyahın. Özellikle D7 fili. Evet, F5 alırsam fil G5 numarası var. Şah B1 kaçmamı sağladı A6 ile. Kandırmacı. Tabii at D5 de çok kuvvetli hamleydi. At D5 de oynayabilirdik aslında. Değişmeyelim. Taşlar sıkışık kalsın. Fil D7'de. Hareket alanı çok fazla yok. G4 G5 istiyorum. Sonra at D5 geleceğim. Güzel bir konum oldu bizim için. G6 sürerse de bir hedef olacak G6 benim için. G4 piyonunu koruduktan sonra H4 H5'te atak yapabilirim.
Abla biri daire
F5 çok sürmek istemiyorum. E5 karesini kullanabilir çünkü. At E5 gelebilir tekrar. A1 H8 çaprazını kapatabilir. B5'e G5 tabii ki.
Tabii
Şimdi at D5 geliyoruz. G7'ye bakıyoruz artık filimizde. Kale G1 at F6 planım var. Hatta direkt at F6 fedası bile yapılabilir. Düşünmek gerekir ama kale G1 güzel hamle.
Söyle.
H3 piyonunu alacağını düşünmüyorum. Çünkü H dikey açılıyor. Vezir H2'den sonra artık H dikeyinden de baskı kurabiliyorum.
Tamam mı? Dedim ki benim abla. Tamam abla ben de
Evet, kale G1 gelelim. At F6 istiyorum.
Çünkü sürekli aynı biri gelirse ben giderim muhabbeti yaptığından.
Ha. Ben istifamı istedim.
At F6 oluyor diye görüyorum ama
Ondan sonra ben bunu söyledim.
neden böyle bir şey yaptı anlamadım. GF6 almak zorunda. GF6 alıyoruz.
Ben onun yerine gelip çalışmak zorunda. Benim ona söyledim abla böyle böyle ben bir gün bile durmam bununla dedim.
İlginç, almadı. Şimdi burada GF6 alsaydı G çarpı F6 alacaktık. Şah H8 kaçtığında at G5 gelip ver kaleyi ver at F7 matı diyorduk. Mat fikirlerimiz vardı.
Kadın
Bu biraz hızlı bitti. Yeni bir maç yapalım. Bir an önce reytingimizi de yükseltelim ki kuvvetli rakipler gelsin. Evet, Dragon deneyelim bakalım. Dragon istemiştiniz. Eğer girerse rakip Sicilya ana varyanta
Yeri oldu. Mustafa geldi.
C3 oynadı. C3'e D5 oynayalım ya.
Ama sonra işte patronlar beni çağırdı toplantıya.
E D5, vezir D5, D4'e G6. İlginç bir varyant. Anand'ın başlarında görmüştüm. Hoşuma gitmişti.
Öyle bir şey değil. Tamamen konuşmadan dolayı
Direkt D4'e baskı yapıyoruz fil G7 ile. Hızlı bir şekilde gelişiyoruz.
Söylese baskı oluyor zaten. Ben söyledim sandım. Çok işe geliyor konuştum.
At C6 yapıp baskımı sürdürmek istiyorum. Buna tabii ki vezir E4, C4'e
Beni buraya getirdi. Kadın başladı. Ondan sonra akşam Mustafa geldi.
bir piyon kazandık.
Kadın benimle konuştu. Ama benim bitince dedi. Tamam mı?
Ya piyonu geri alabilir istediği zaman. Ben gelişimimi tamamlamak istersem. Ama tabii ki ben piyonu vermek istemeyeceğim. Vezir nereye kaçacağım? Vezir C6, bir taraftan kaçmak istemiyorum. At C6 çıkmak istiyorum.
Zaten herkese yapmam bunu.
Vezir E6 gelebilirim. Şu an için filin önünü kapatıyorum ama at B3 oynayabilir vezir E6'ya. Vezir G4 ile G2'ye baskı yapabilirim ama rok atabilir. Sonra atı açmak istiyor.
Yok burada zaten. Burada
Peki vezir C6 E5 fikriyle oynayabiliriz. D4'ü tutacağım E5 ile.
Birine 250 lira
At B3 oynarsa. Şimdi E5. Artık tuttuk D4'ü.
Borcum 50 bin TL.
Sonra gelişimimizi tamamlayıp
Yok ikinci haftada ben tam delileri.
piyon önde keyfimize bakalım. Evet, bu arada dışarıdayım arkadaşlar, deniz kenarında. Biraz gürültülü ortam.
Müsaade
Fil G5. Fil G5'e bir de F6 oynamayı planlıyorum. Çok güzel bir zincir oluşturdum. Evet, bir zayıflık oluştu mu A2 G8 çaprazında? Oluştu fakat kullanabiliyor mu? Hayır. O yüzden tedirgin değiliz. Fil E6 oynamayı planlıyorum. O zayıflığı kullandırtmayacağım. At E7 geleceğim.
Sabah oldu.
Şimdi at E7'de dikkat etmem gereken şey şu. Rok attığımda at çarpı E5 istiyor. O yüzden bir fil E6 oynayalım.
Ondan sonra Rukiye abla yandan Benim dolmuş param
C4'ü istemiyorum tabii ki şimdi. C4'ü koruyacağını düşünmüyorum. Rok atacak.
Ondan sonra bana para verdi.
Ama file 6'dan sonra at D7 oynamak istiyorum. Sonra at E7. At H6 at F5'te çıkabilirim. Atın H6'dan çıkmasında sakınca yok şu an.
Ondan sonra ben tam yansıma aradım.
Buna isteyelim atı.
Pantolonun Böyle böyle dedim. Kadın
Vezir A4 şah çekerse at D7 kapatacağım.
şey istiyor, parayı bekliyor dedi. Rukiye abla 20 lira vermiş. Rukiye ablayı vermiş. Tamam kasadan ben sana Rukiye abla parayı dedim. Dedi sadece para çıkmasın kimsenin cebinden dedi. Kadın 20 lira dolmuş parası gitti mi çalışmadı. Otele gelirken alışverişin hoşuna gitti.
Vezir D2.
Taksiyle geldi.
Şimdi fil H6 yaparsam vezir B4 oynamak zorunda kalıyor.
Ben resepsiyondakiler görüp taksiyle giriş yapmıştım.
At C6 ile
Söylediklerine itibar etmeyin.
at E7 oynayalım biz yani. Gelişime devam.
Kadın o gün akşam zaten kadın açık otelde kalmadı. Yani kadın çalışarak yani biz de bizimkiler gitsin diye özellikle çalışarak
Evet, şimdi rok atacağız. At B C6.
Dedim.
Piyon önde. Gelişimimizi tamamlıyoruz. Temel kurallarla oynuyoruz.
Abla konuştum ama ikna ettim.
Rokumuzu atalım. Şimdi fil G3 gelirse at çarpı D4 almak istiyor.
Tek başına biraz da çalış.
Dikkat etmeliyiz.
Yanına dedim ki işin altına kalkamayacaksın dedim. Tamam Begüm'e tek başına çal hep bir yerden çalış.
Tabii ki ona vezir D7 oynayabilirim.
Kadın
Fil G3'e at çarpı D4'ü kesiyorum.
ben de hamama gitmek istiyorum derken
Kötü bir hamle. Zaten ben
bana böyle teklif
tempo ile gelişmek istiyordum. Şimdi vezir B7'ye vezir A5 var. Boş yere tempo verdi. Atımı C6'ya gelmiş oldum. At C6 alacak derken vezir B7 aldı.
Begüm.
Vezir A5'i görmedi.
Ondan sonra dedim ki
Taş öndeyiz.
ya dedim, gidecek olan dedim, gitsin dedim.
Her an vezire geçebiliriz. Kale A, B8'de veziri istiyorum. Vezirin kaçacak yeri yok arkadaşlar.
İşime gelir, işime gelir. Biz böyle konuşmalar yapmıyoruz. Gitmek isteyen 15 gün önceden bildirsin gitsin dedim.
Evet. Umarım 7 dakika boyunca beklemeyiz.
Böyle bakıyor.
Peki. Kazanalım.
Sanki daha yeni girdi.
Şimdi B4 oynadığında vezir D8 kaçabiliyorum. Vezir A6 geliyor.
Yaptım yapıyorum.
Vezirden vezir oluyor.
Kendime güvenim.
Vezir A4 kaçarsam vezir hiçbir yere gidemiyor. Fille bir oynamak zorunda kalıyor. Vezir C7 gidiyor pardon. Vezir C7'ye de kale C8 oynayabilirim.
İnsan çok
Yani basitçe aslında basitçe kale B'yi de alalım.
kendine geliyor.
5 alalım. Bu şekilde. Evet, garip bir şekilde bilgisayar ağırlaştı arkadaşlar. Umarım çekimde bir sıkıntı yoktur. Arkadaşlar daha önceden yüklemeye çalışacağım ben. Çünkü 19-30 Mayıs arası Sharjah Master'da olacağım. Yurt dışında turnuvam olacak. Çekip yollamayı planlıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.